Olur oğlum, şimdi at yoksa
Biraz daha, biraz daha. Yoruldun mu?
Alacağım.
yorulma değil.
Alacağım.
Bir dene Serdar.
Heh.
Ama ipe değil ha. Bak aş aşağıya bak, at ipin üstüne,
Oğlum.
Gerisini at ileriye.
gerisine at. Heh. Çok güzel.
Attı.
Taktı. Çok güzel. Sen gevşetme, sen gevşetme, sen gevşetme abi.
Aynen. Sakın ha.
Bir gevşetmiyor.
Sakın sen gevşetme. Bir yerden de tutmuşum.
Heh, sen gevşetme. Şimdi ver bana, makineyi ver, ya, makineyi ver bana. Ver bana, ben çekeceğim, sen balığı al. Çok güzel, dur. Dur, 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 dur.
Abi bir yere geldiniz ki çok derin.
Dur.
Abi sen gevşetme.
Dur.
Bak benimki tek çizgidir ha.
İpi elini atma, ipi elini atma. Keser. Elini ipe atma.
Kuyruğundan mı tutayım?
Ağzına al, ağzından al.
Dur.
Şeyde. Sok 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 öyle değil.
Kulaca, kulaca. Kulaca elini sok.
Şeyden.
Kulaca elini sok.
Nereden sokayım abi?
Abi elini sok solun acına.
Solungacın elini sok. Sok elini sok, kulağını aç.
Ya Yunus Hoca bir dakika.
Dikkat et, ipi şey yaptın. Benim ipim şey yaptın.
Önemli değil, önemli değil, önemli değil. Sok kulağı, kulağın içine, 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 korkma, korkma.
Sok kulağı sok kulağı.
Kulağı, kulağın altına, ha, heh, oradan ha, heh.
Kulağı sok abi. Altına. Ha orada. Heh.
Çek şimdi.
Çıkar yukarı.
Çek, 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 çek.
Çekebiliyor muyum ki?
Of, of.
Babu babu.
Of, of. Şşt, Murat.
Muro!
Ula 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 ula.
Gel gel. Babu!
Ula bu nedir?
Sessiz, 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 sessiz.
Ula bu nedir ula?
Sessiz.
Vay ana.
Abi yine kancaya dikkat et.
Abi benim kanca ayağıma girdi ya. Abi elli ya.
Kancaya dikkat et.
Var mı elisi?
elli elli.
Oo.
Dur şeyi al. Kerpeten. Ya valla altmış vardı üstümüze çeker. altmış kilo.
Videoları çok
O arkadaşın oltasına takıldı.
altmış kilo hocam, unutmayasan. altmış kilodur. altmış kilo.
Ve hala daha canlı ya.
Ya Erdem'i orada o normal kanter yok mu? Şey,
Hoca videoyu çekti, gidebilir miyiz?
Yok, öyle kolay değildir ha.
Abi
Nana yedik.
Hoca taktın kaç kilo geliyor?
Hemen söz yüzüğünü takar takmaz vazgeçeyle bir dünya
altmışın üstüydü Mahmut.
He?
yok.
altmış vardı bizim üstümüze, çekmedi altmış. altmıştan fazla.
Emre abi.
Balığı Gülüşkür Köprüsü'ne yakın Seydili, Seydili Adası'nın oralarda spinle aldık.
Seydili Adası'na. Heh.
Bayağı uğraştırdı bizi bir on on beş dakika ama
böyle oltayla mı yakaladınız yoksa?
tabii at çek, at çek spin. Yaman avcı kaşıklarıyla aldık. Güzel bir av oldu.